Evet sevgili öğrenciler, lys 2017 matematik sorularıyla çözümleriyle yine devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz mutlak değer ve ikinci derecede denklem içeren bir soru. X eksi 1'in karesi küçüktür mutlak değer x eksi 1 artı 6 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen ben şurada x eksi 1'in karesiyle mutlak değer x eksi 1'in karesinin eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla parantez içindeki x eksi 1'in karesi yerine mutlak değer x eksi 1'in karesi yazıp hepsini bir tarafa topluyorum. Yani şunun yerine mutlak değer x eksi 1'in karesi eksi mutlak değer x eksi 1 eksi 6 küçüktür 0. Yani bizden istenen bu eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamının kaç oldu? Hemen dönüşüm uyguluyorum. Mutlak değer x eksi 1'e ben t deyip buna göre denklemi çözersem t kare eksi t eksi 6 küçüktür 0. Bunu çözeceğiz arkadaşlar. Bunu çözebilmek için şimdi biz bunu çarpanlarına ayıralım. Yani burası ne olur? Eksi 3 ile 2 desem çarptığımda eksi 6 olur. Topladığımda eksi 1 olur. Doğru. Buradan t1 3 çıkar. T2 de eksi 2 çıkar. T'yi götürüp burada yerine yazarsam yani mutlak değer x eksi 1 eşittir 3 olacak veya mutlak değer x eksi 1 eşittir eksi 2 olacak. Mutlak değerin sonucunun eksi 2 olmadığını biliyoruz. Buradan değer çözüm gelmez. Ama buradan x eksi 1'i bir artı 3'e, bir de x eksi yani mutlak değerin içini bir artı 3'e bir de eksi 3'e eşitleyeceğim. Neden? Çünkü mutlak değer x eksi 1'in parantez mutlak değerin içindeki ifade 3 de olabilir, eksi 3 de olabilir. 3 olursa mutlak değer 3, 3 olur. Eksi 3 olursa mutlak değer eksi 3 yine 3 olur. Buradan birinci kök 4 olur. İkinci kök eksi 2 olur. X tam sayılarının toplamı denmiş. Eksi 2 artı 4'ten cevabımız 2 olur arkadaşlar. Yine benzer bir soru aslında. Eşitsizlik sistemi verilmiş. Bu eşitsizlik sistemini sağlayan x'lerin tanım aralığını bulunuz demiş. Şunu düzenlersem 6x artı 1 bölü x artı 1'in karesi eksi 1 büyüktür 0. Bunu sağlayan x'leri bulacağız biz. Paydanın her zaman pozitif olduğunu biliyorum. Bir ifadenin karesi olduğu için içerisi negatif de olsa pozitif olacak. Pozitif olsa pozitif olacak. Sonuçta bu düzenleyelim. 6x artı 1 eksi X artı 1'in karesi bölü x artı 1'in karesi büyüktür 0 olacak. Bunun eşim yok. Az önce anlattım. Her zaman pozitif olduğu için. Şurayı inceleyeceğim. Yalnız kökü tanımsız yapan değeri dikkate alacağız. Ona bakacağız. Yukarıyı düzenleyelim. 6x artı 1 eksi x kare eksi 2x eksi 1 olur. Eksiyi şu x artı 1'in karesinin açılımında etki ettirdik. Düzenlersek eksi x kare artı 1 eksi 1 gider. 6x eksi 2x artı 4x büyüktür 0 olan bölümü arıyoruz. X parantezini alayım. Eksi x artı 4 büyüktür 0'ı inceleyeceğim. Önce şuradan devam ediyorum. Birinci kök 0 olur. Burayı eşittir gibi düşünüp kökleri bulursam ikinci kökte 4 olur. Şimdi tabloyu çizelim. Kökler 0'a 4, 0 yapan değerler. İşaretim x karenin işareti negatif olduğu için eksiyle başlıyorum. Köke geldim, işaret değiştirdim. Köke geldim, işaret değiştirdim. Büyüktür bölümünü arıyorum. Yani benim çözüm aralığım burası olacak. Dikkat edeceğim nokta paydayı 0 yapan değer bu x eşittir ne olur? Eksi 1 olur paydayı yapı 0 yapan değer. 0 ile 4 arasında mı? Değil. 0 ile 4 arasında olsaydı ya da bu aralıkta olsaydı ben bu eksi 1'i bu aralıktan çıkaracaktım. Dolayısıyla çıkarmaya gerek kalmadı. 0 ile 4 yalnız açık aralık olacak. Çünkü eşitlik yok. Bu durumda 0 ve 4'ü dahil etmiyorum. 0 dahil olursa burası 0 olur. Yani altında eşitlik olmadığı için kapalı aralık yapmıyoruz. Cevabımız 0, 4 açık aralığı. Modüler aritmetikle ilgili bir soru. Sıradaki sorumuz. Direkt değer vererek de yapabilirsiniz aslında. A artı B en az kaçtır demiş. Tabi sorular bana öğrencilerden geldiği için eksiklik olabilir. Sık sık bunu hatırlatıyorum. Bunları dikkate alacağız arkadaşlar. Pozitif olanları düşünüyorum burada çünkü öyle söylenmiş olabilir. Artık sorular açıklandığında göreceğiz. A'ya 1 verseniz 4 olur. 4 mod 11'de yani 11'e bölümünden kalan demek bu. 4 olur. 2 versem 8, 11'e bölsem 8, 3 versem 12, 1 kalır. 4 versem 16, 11'e böldüm 5 kaldı. 5 verdim 20, 11'e böldüm 9 kaldı. 6 verdim 24, 11'e böldüm 2 kaldı. Demek ki A yerine 6 alabilirim. Neden? 4 çarpı 6 24'tür. 24 de 11'e bölümünden kalan 2 olduğu için Bize verilen ifadeyi sağlar. Aynısını B için düşünürsem B1 verdim 4. Mod 7 demek 7'ye bölümünden kalan 4'tür. Olmaz. 2 versem 8. 7'ye böldüm 1 kaldı. 3 verdim 12. 7'ye böldüm 5. Demek ki B de 3'müş. A artı B toplanmış. Cevabımız 9 olur arkadaşlar. Bazı sorularda bunu kullanabilirsiniz. Değer verme yöntemi. Sıradaki sorumuz bir integral sorusu. Büyük fx'in türevi küçük fx'miş. Büyük f2 7, büyük f1 3 ise buradaki integralin değeri sorulmuş. Biz burada hemen şimdi dönüşüm yapalım arkadaşlar. Hangisine u diyelim? Türevi fx olduğuna göre ben fx'e u diyeyim. Her iki tarafın türevini alırsam bunun türevi buydu. Yani fx dx du olacak arkadaşlar. Yerlerine yazıyorum. Bu integrali ben o zaman şöyle yazabiliyorum. Büyük fx'e u demiştim. O zaman onun yerine u, fx dx de du'ydu. U du. Hemen integrali alıyorum. Üstünü bir arttırdım. Paydaya yazdım. Artı c. Yalnız burada <coughs> bize şunlar verilmiş. Şimdi u yerine biz değerini yazalım. Büyük fx'ti. O zaman ne olur? Büyük fx'in şöyle diyeyim karesi bölü 2 olacak. Artı c yazmaya gerek yok bunu. Çünkü belirli integral olduğu için ikisinden de aynı c geleceği için sınırları yazıyorum. Yanlış oldu. 1'den 2'ye olacak. Buradaki sınırları yazdım. Şimdi 2 yerine yazıyorum. F 2'nin karesi bölü 2 eksi f1 bunun karesi bölü 2. İşte cevabımız bu olacak. F2 ve F1'i bize vermiş. F2 yerine 7 yazarsam 49 bölü 2 eksi F1 yerine de 3 yazarsam 9 bölü 2 40 bölü 2 olur. Yani cevabım 20 olur arkadaşlar. Güzel bir integral sorusu bence. Sıradaki soruyla devam edelim. Yine bir integral sorusu. Sınırlar burada belki farklı olabilir. Sınırlar hatırlanmıyor diye yazmıştım ama daha sonra değişiklik yaptık.
Biz bu şekilde çözelim arkadaşlar. Sıfırdan pi bölü 6'ya kadar iki tane tanjant 2x. Tanjantın biz sinüs bölü kosinüs olduğunu biliyoruz. O zaman şöyle yazayım. Sıfırdan pi bölü 6'ya kadar iki tane sinüs 2x bölü kosinüs 2x dx olsun. Bu durumda ben kosinüs 2x'e u dersem her iki tarafın türevini alıyorum. 2 içinin türevi çarpı kosinüsün türevi neydi? Eksi sinüstü. Eksiyi şuraya yazayım. Eksi sinüs 2x dx du oldu. 2 sinüs 2x var burada. Eksiyi diğer tarafa atayım. Yani şunun yerine eksi du yazacağız. Her iki tarafı eksi 1'e bölersem bu gitti, bu gitti. 2 sinüs 2x dx eksi du oldu. Şimdi yerlerine yazıyorum. Sıfırdan pi bölü 6'ya kadar 2 sinüs 2x dx yerine eksi du yazacağım. Eksiyi dışarıya yazayım. Du bölü kosinüs 2x'e u demiştim. Bu eksi ln u demekti. 1 bölü u'nun integrali ln u'dur. Şimdi u'yu yerine yazalım. Eksi ln u dediğim kosinüs 2x. Sınırlarım sıfırdan pi bölü 6'ya kadar. Şimdi yerine yazıyorum. Pi bölü 6 yazacağım. Eksi ln kosinüs pi bölü 6 yazarsam 2 ile çarptım. Pi bölü 3. Eksi büyük parantez eksi ln kosinüs 2 çarpı 0'dan kosinüs 0. Şimdi bunu hesaplıyorum. Kosinüs pi bölü 3 180 bölü 3'ten 60 olur. Kosinüs 60 60'a 1 bölü 2'dir. Eksi ln 1 bölü 2. Eksi kosinüs 0 1'dir. Ln 1 de 0'dır. Bu gitti arkadaşlar. Buraya hesaplamıyorum. Eksi ln 1 bölü 2 oldu. Bunu ben eksiyi yukarıya getirebilirim. Şöyle düzenleyeyim. Ln 1 bölü 2 üzeri eksi 1 olur. Sonuçta ne çıkar? Ln 1 bölü 2 üzeri eksi 1 demek 2 demek. Ln 2 çıkar cevabımız. Yine güzel bir integral sorusu. Çarpanlara ayırma sorusuyla devam ediyorum.
Verilen ifadenin en sade hali sorulmuş. Şurada şu iki ifadeyi z parantezinde yazabilirim ortak olarak. X eksi y var. Burada da y parantezine yazayım. Yine x eksi y gelecek. Daha sonra bunları x eksi y parantezine alacağım. Aynı olayı burada uygularsam x parantezine aldım. X eksi y geldi. Artı burayı da z parantezine alayım. Yine x eksi y geldi. Hepsinde x eksi y var arkadaşlar. Bence x eksi y parantezine alıp bunları sadeleştirmeler yaparsak bunlar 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 gider. Geri kalanlar cevabım olur. X artı y bölü x artı z'dir. Cevap kolay bir soruymuş. Logaritma sorusu sıradaki soru. Ln x artı ln y 9, ln x eksi ln y 3'müş. Buna göre ya logaritma y tabanında x ya da logaritma x tabanında y sorulmuş. Biz ikisini de hesaplayalım. Dediğim gibi öğrencilerden alınan bir soru olduğu için eksiklikler olabilir. Önce taraf tarafa toplayalım. Ln y'ler gider. 2 tane ln x eşittir 9 3 12 olur. Ln x 6 çıkar. Ln'in tabanı e idi. E üzeri 6 x'e eşit olur. X eşittir e üzeri 6. X'i bulduk. Taraf tarafa bu sefer çıkarma yapalım. Yani burayı eksiyle çarpayım. Burası eksi olsun. Burası artı olsun. Burası eksi olsun. Şimdi toplarsam 2 tane ln y eşittir 6 olur. Buradan ln y 3 olur. Yine taban e idi ln'de. O zaman y de e üssü 3 olur. X'i y'yi bulduk. Önce logaritma y tabanında x'i bulalım. O da logaritma y e üzeri 3 e üzeri 6. Kuraldan dolayı 6 bölü 3 2 olacak. E tabanında e de 1'dir. Cevabım 2 çıkar. Eğer ki logaritma y tabanında x sorulmuşsa. X tabanında y sorulmuşsa bunların tersini düşüneceğiz. Bu 2 ise diğeri de 1 bölü 2 çıkacak. Yani logaritma x tabanında y sorulursa cevabım 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Evet. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.